Evet, merhabalar efendim, hoş geldiniz. Yine <laughs> beraberiz. Uzun süredir biliyorsunuz yoktum. Neden yoktum? Ben niye böyle sebep açıklama gibi bir şeye sahibim onu da bilmiyorum. Neyse, tekrardan bir aradayız. Şimdi bugün nereye gideceğim? Bugün Seul'ün ortasında çok müthiş bir yere götüreceğim sizi. Ee, orada bir park. Daha önce gitmiştim ama video çekmemiştim, çekememiştim. Şimdi bugün hava so- hafta sonu hava yağmurlu olacak diye bekliyorduk ama hava gerçekten çok güzel. Şimdi e, Türkiye'den bir arkadaşım var. Onunla beraber gideceğiz. E, önce onu alacağım. Buradan parka geçeceğiz ve e, sizlere de o parkı göstermiş olacağım. İsterseniz şimdi hemen kısaca bir göstereyim. Şöyle bir geçelim. Şimdi buradan ta şeye kadar gideceğiz. Eve kadar. Doksan bayına kadar gideceğiz. Buçon istasyonunun yan tarafındayız hemen. Bu arada sesimi mikrofona kaydediyorum ama size ses nasıl geliyor gerçekten bilmiyorum. Sesimi biraz böyle yüksek konuşmaya çalışıyorum çünkü maske var. Maske olduğu için nasıl görünüyor gerçekten bilemiyorum. Ulan elimde de kahve var. Geç abi geç. Kahveyi yeni keşfettim. Harbiden güzelmiş. Yani şeye göre. Şimdi hızlıca Honsu'ya geçeceğiz. Honsu durağında ineceğiz. Arkadaşı alacağız. Ondan sonra tekrar Tuksan'a doğru gideceğiz. Bu arada arkadaşlar şunu da anlatmam gerekiyor. Aslında saçımı sarıya boyamadım. Saçımı böyle koyu gri miydi? Neyse, gri tonları bir renge boyadım. Ama sonradan duş aldıkça bu rengi açıldı. Neden böyle oldu? Ne, niye böyle oldu? Adi bir renk mi kullandılar? Bunları gerçekten bilmiyorum. Saç boyamayla alakalı bir bilgim yok. Ama böyle oldu. üç hafta falan oldu. Böyle sarı sarı geziyorum. Acayip ya. Arkadaşlar ya. Dışarıda video çektim. İçeri girdim. Meğersem o video şey Full H D otuz F P S'te çekilmiş. Ben de diyorum görüntü niye bu kadar şey çıkmış ya, değişik geliyor gözüme. Çünkü F P S farkı var. Şimdi önce Express gelirse Express'e bineceğim. Önce hangisi gelirse ona bineceğim. Evet.
Bilmiyorum. Ben nereden bileyim?
Ben de bilmiyorum.
Zaten sonradan izleyeceğiz. Arkadaşlar Türkiye'den gelen arkadaşımız bu.
Korkuyor ama. Dur bak, çekmeye başladın mı?
Evet. Gökçe. Gökçe selam ver. Merhaba Türk. Merhaba Türkiye. <laughs>
Kore'den Türkiye'ye merhaba.
Aynen. Arkadaşlar geldik ama şu an parka doğru gidiyoruz. Ee, gideceğimiz park bayağı büyük bir park. Ve bilmiyorum, bugüne kadar gittiğim yerlerden en güzeli diyebilirim. Şimdi Gökçe de görecek. Onun da fikirlerini alacağız. Umarım e, videoyu beğenirsiniz. Baksana şuraya ya. Dayı, yolu aç dayı. Kendimi her şeye salça olan insanlar gibi hissediyorum. Burada böyle ürünler satılıyor.
Çok tatlı çantayla.
Evet, gerçekten öyle. Burası bayağı bir güzel bir yer bak. Şey, restoran falan on numara.
Elit bir yere benziyor.
Elit bir yer. Evet, doğru kelime buydu. <laughs> Mikrofonun açık mı? Aynen, alıyor alıyor. Benim de açık sanırım. Zaten kapalı olsa kendime söverdim herhalde. <laughs> Ama bu mikrofonun sorunu tek hoparlörden ses geliyor. Ben cidden onu çözemedim. Bak şurada bir tuş var. Onu da değiştirdim. Ya o tuşu mesela aşağı indirdim.
Ayarlarıyla alakalı olabilir mi ya?
Bu sefer valla işte ben de öyle düşündüm ilk baş. Bayağı bir şey yaptım.
Kore askerleri.
Aa, bayağı bir oynadım aslında. Evet, Korean Soldier. Soldier.
Army.
Kunin diyorlar değil mi burada? Kunin.
Army değil mi?
Ha? Arm ordu demek lan.
Army.
Cahil insan.
Army, army.
Army ordu. Ordu. Çoğul olup çoğul eki olmayan kelimeler grubunda yer alıyor.
Buraları sakın paylaşma.
Ay kesinlikle paylaşacağım.
Oğlum ne bileyim, hep üzerlerinde army yazıyor ya.
Abi eve baksana ya. Oğlum biz çok elit bir mekandayız.
Elbet bir gün. <laughs>
Elbet bir gün Kore.
Şuraya bak.
Benim bu tripodun kafası niye sallanıyor? Şu an çok uyuz oldum ona. Ya Allah'tan lenslerde şey var. Ne diyorlar?
Sarsıntı önlememe.
Hayır, sarsıcı önleme var da burada sarsınıyor gibi gözükse de aslında videoyu oynattığında sarsılmıyor. Öyle bir özellik var.
Bak parkın bir girişi de burası aslında. Ama biz bir sonraki girişten girelim. Bu hafta sonu dışarı çıktığıma gerçekten inanamıyorum. Harbiden iyi ki çıkmışım. Bak çok güzel bir kafe.
Biz de çekilelim mi?
Fotoğraf çekinmek <laughs> için yer.
Biz de çekelim.
Biz dönüşte belki olabilir. Şu an direkt ormana girip video çekmek istiyorum.
Şöyle şeyler çok hoşuma gidiyor.
<clears throat> Aynen lan, çok güzel. Gökçe, Kore hakkında ne düşünüyorsun?
Sıcaklığı dışında mükemmel bir memleket.
Kışında soğukluğu dışında <laughs> diyeceksin.
Kışın, kışını yaşamadım ama duyduğuma göre insanlar penguen gibi <laughs> dolaşıyormuş ortalarda.
<laughs> Öyle zaten. Yani e, Zafer abinin anlattığına göre buranın kışı Kanada'yı aratmıyor yani. Kanada, Kanada gibi, hatta daha kötüymüş. Şey diyor, kışın diyor alacaksın paranı, gideceksin Tayland gibi, Vietnam gibi sıcak yerlere, Filipinler falan.
Biraz.
Orada geçirip kışı geçirip geleceksin diyor. Buradaki zengin Koreliler yapıyormuş. Gerçi fakirler de yapıyor.
<laughs> Buranın fakiri yok ki.
<laughs> Fakir. Garibanı var ama. Gerçekten garibanı çok gariban. Yani insanlar şey yapıyor. Bayağı bir acıyorum yani görünce. Biz parkın girişinin ikinci, son bütün girişlerini kaçırdık mı ki?
Geri mi döneceğiz?
Vallahi bilmiyorum. Çözemedim orasını. Şöyle bir çevirelim kamerayı.
On numara bir mahalle.
<clears throat> Öyle. Biz de on numara değil miyiz?
Aynen.
<laughs> Harbiden.
Bu sıcakta <laughs> video çekmeye
Bu, bu sıcakta dışarı çıkıp video çekmek büyük cesaret. Yani bakıyorsun aslında mesela metroya giriyorsun. Buzdolabı gibi. İşte bir mekana giriyorsun, çok soğuk. Dışarı bir çıkıyorsun zaten şoka uğruyorsun. Ne oldu lan diyorsun.
sıcaklıktan ve
Mevsim mi değişti? <laughs>
sıcaktan ve nemden nefes alamıyorsun resmen.
Nem o kadar hissetmiyorum da sıcaklık bayağı var ya.
Az, az önce dışarı çıktık ya, ben bir an nefes alamadım resmen.
Buradan mı girsek?
Başka yol
Şuradan bir girelim. Aynen. Buradan. Dayı bizi mi gösteriyor?
kiraladın mı?
Yo. Hiç denemedim. Bir ara deneyeceğim ama.
Kartla çalışmasaydı ben de denerdim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bur- buradaki mekanlar harbiden güzel gibi görünüyor ya. Bayağı iyi. Bak şu home office mi? Holly House Shop Office diyor. Satış store gibi bir şey herhalde. Bisiklet tamircisi varmış lan burada. Vay. Burası beşinci kapı oluyor herhalde.
Hı.
Çulipku diyor bak.
Tabii, tabii ki de meşguliyetim ve hafta sonları yağmurun yağması bunda çok büyük bir rol oynuyor yani.
Havalar yağsın.
Ondan dolayı bugün hava güzeldi, çıktık ama bulutlar toplanmaya başladı. Umarım yağmur yağmaz. Ve şu an Türkiye'den yanımda Gökçe arkadaşım var.
Evet, herkese
O da geleli ne kadar zaman oldu bu arada?
yirmi gün falan oldu.
yirmi gün. Evet, yirmi gündür Gökçe Kore'de Survivor'da. <laughs> Neler çekti bir, bir bilseniz.
Böceklerle resmen imtihan yaşıyorum.
Yani aynen bayağı bir böcek var harbiden ya. Şu an durduğumuz yerde bile bir sürü ses var aslında. Buraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama bayağı ses var yani. Şöyle bir etrafı göstereyim. Böyle bir yerdeyiz işte arkadaşlar. Şurada konser alanı mı oluyor artık veya etkinlik yapılacaksa öyle bir şeylerin yapıldığı bir üstü kapalı yer var. Şöyle bir yakın çekim göstereyim biraz daha. Böyle bir şey işte ya.
Hava otuz dört derece ve sıcaktan mahvolduk.
Sıcak resmen insanlıktan çıktık diyebilirim.
Gerçekten öyle.
<laughs> Mahvolduk.
Çok sıcak ya.
Geldik geri geri geldik.
Aynen. Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz. Arkadaşlar etraf bu şekilde. on numara bir yer. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor burası. Bir tek sıcak dışında.
Evet.
Ben havalar biraz serinken gelmiştim. O zamanlar hava biraz daha serindi arkadaşlar. Ama şu an baya baya otuz dört derece yani bildiğiniz sıcak. Arkadaşlar yaşadığınız yerin sıcaklığını yorumlara yazabilirsiniz. Buradan fazla mı yoksa az mı? Ya da siz ne kadar hissediyorsunuz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz.
Bence şu an buranın sıcaklığı Adana'yı geçiyordur.
Evet. Adana'dan daha sıcaktır diyorsun.
Evet.
Bilmiyorum valla. Ama Adana yani. <laughs> Biz hep şey alıştık ya, Adana Adana çok sıcak çok sıcak falan. Bilmiyorum. Adana'da Adanalı biri varsa <laughs> izleyen yazsın yorumlara kaç derece şu an. Lanet olsun, nasıl bir hayat yaşıyoruz burada? <laughs> Yok yok. Vallahi çok şükür ya, her şeye rağmen. <laughs> Güzel yani, sıcak olsa bile çekilir arkadaşlar. Yaşanır burada yani. Ha Gökçe'ye sorun, yirmi gündür ne yaşıyor?
Yirmi gündür ne mi yaşıyorum?
<laughs> Aynen, ne yaşıyorsun? Böceklerle olan bir imtihanım var sanırım.
Evet, onun dışında geziyorum.
Ya bu cırcır böcekleri var ya.
Kendi sesimi zor duyuyorum böcekler yüzünden.
Vallahi bak şu an mikrofondan inşallah o kadar sesi almamıştır. Yani o böceklerin sesini aldıysa zaten video komple sil, çöpe at. Dur şuradan girelim. Aynen işte burası, bak burası. Burası tam aradığımız yer. Burası çok güzel biliyor musun?
Bilmiyorum, şimdi göreceğiz.
Aa, hatta böyle paten falan kaykay yapan çocuklar geliyor oraya. Toprağa bastığının bir an farkına vardın değil mi? Ben de. Şurada da büyük ihtimalle ne yapıyorlardır? Yani şey yani oturup böyle muhabbet ediyorlardır değil mi lan?
Yani uza, uzanma, oturma.
Aynen, ben bir tanesine oturacağım mesela. Oh be. Harbiden iyi lan ama çanta biraz bozuyor işi. Deneyeceğim mi? <laughs> Oğlum ama içine bayağı bir şeyler yazmışlar lan. Bu ne ya?
Böyle bir yer boş kalmaz.
Böyle bir sanat mı olur ya? Sokak sanatı arkadaşlar. <laughs>
Abi daha güzel yapsalarmış.
Bir şey söyleyeyim mi? Yağmurda korunmak için birebir.
Aynen, o, orada haklı.
Harbiden. Belki de onun için yaptılar diyeceğim de zannetmiyorum.
Burada herkes ister yağmur olsun ister güneş olsun hepsi şemsiye taşıyor.
Bu park. Ha, onu da söyleyecektim. Güneşte şemsiye taşıyorlar. Şeye kavrulmamak için. <laughs>
Kavrulmamak için.
Adını unuttum onu, sen söyle.
Yanmamak için, pişmemek.
Ee, esmerle bronzlaşmamak için yapıyorlar aslında.
Aa.
Çok ilginç. Bak çocuklara bak ya.
Islanıyorlar, en sevdiğim.
Aa, ben de yapmak istiyorum. Burası da böyle bir yer arkadaşlar.
Ama ayağımı sokabilirim suya.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi bak şu an kamerada gördüğünüzden daha güzel bence. Bilmiyorum, sence öyle mi? Yoksa kamerada mı güzel görünüyor?
Bence gerçekte de güzel.
<laughs> Bence gerçekte daha güzel. Şuraya bak, çocukların böylesine eğlendiği bir yer nerede görmüşsünüz? Vardır lan aslında. <laughs>
Bence
Ah!
çok iyi.
Ben de girmek istiyorum.
Git git.
Vallahi üstümde elektronik bir şeyler olmasa harbiden girerdim. Evet, burada da böyle heykeller var. Arkadaşlar şöyle binaların dibinde böyle bir orman harbiden on numara. Bir de çocuklar çok eğleniyor ya. Gelirseniz bu parkı kesinlikle ziyaret etmelisiniz.
Ve hazırlıklı gelin ki yaz ayında gelirseniz bence oraya girmelisiniz.
Aynen, çocukların arasına karışıp ıslanan acunmalar gibi siz de ıslanabilirsiniz.
Belki bir dahaki sefere biz de öyle bir şey yaparız.
Valla ben istiyorum. Çok güzel olur. Yani şu an o kadar sıcaktan bunalmışım ki yani oraya bu elbiselerle atlamak istedim de Gökçe tuttu beni.
<laughs> Yalan.
<laughs>
<laughs> Tutmadım. <laughs> Kesinlikle tutmadım.
Hayır. Aslında çantam mantam olmasaydı girecektim. Gönlüm vardı da işte ne yapacaksın?
Tutabilirim. <laughs>
<laughs> Neyse, fazla abartma. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buraya niye geçtim ben? <laughs> Şu an bilmiyorum. <laughs> Aa şey, ne söyleyecektim ya? Söyleyeceklerim şu an karman çorman, biliyor musun?
Evet arkadaşlar. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Ee, bu kanalda sadece Kore ile alakalı videolar paylaşmıyorum. Yani Kore hayatını sadece göstermiyorum. Teknolojiyle alakalı videolar da çekiyorum. Arada sırada <laughs> tabii. Bazen de hobilerimle alakalı videolar çekiyorum. Ee, beğendiyseniz destek olun. Destek olursanız sizlere şimdiden teşekkür ediyorum.
Kesinlikle takipte kalın ve izleyin.
Evet, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.